Bölüm on beşten herkese merhaba arkadaşlar. Şu an Kastamonu
Küre Dağları.
Küre, Dağ, Küre Dağları'nın eteklerindeyiz.
Aynen görüyorsunuz.
Gördüğünüz gibi sel felaketinde buralarda heyelan olmuş, ağaçlar dökülmüş. Gerçekten çok kötü bir durum. Yani buraya geldiğimizde buralar tamamıyla ağaçlarla kaplıydı.
Evet.
Bayağı bir e, buraları iş makineleriyle açmışlar. Çünkü akışın hızlanması lazım buradan. Orman gördüğünüz gibi bu şekilde ağaçlar devrilmiş. Doğa, doğa harikası bir yer.
Bozkurt'a yakın değil mi dayı burası?
Gerçekten Bozkurt'a yakın derken burası tabii e, İnebolu güzergahına gidiyor aşağısı.
Aynen. Ecevit çorbacısı mı derler?
Burada Ersizler Dere olarak geçiyor.
Aynen.
Ecevit çorbası meşhurdur buranın. Hatta ben Talha yeğenimle burada hatırlarsan seninle şöyle yürüdük burada suyun için ama böyle değildi su.
Aynen. iki bin yirmi miydi?
Aşağıya doğru. Evet.
on dokuzdu.
Bu şekilde değildi ama su. Böyle daha farklıydı taşlar böyle aşağıya doğru değil mi? Böyle daha böyle bir doğal bir şeyi vardı.
Bu açılmış bayağı etraf.
Bayağı açmış etraf.
Şuradaki ağaçlar yok, ağaçlıydı buralar.
Evet. Etraf gördüğünüz gibi ağaçları bak erozyona uğramış. Erozyon dediğimiz bu işte bak gözümüzde görelim.
Heyelan mı?
Ağacın ne kadar önemli olduğunu buradan anlıyoruz işte bak derslerde de gördük.
Aynen. Şu kısımda ağaç olmadığı için.
Şu ağaçlar olmadığını düşün. O ağaçın kökleri o toprağı tutuyor. Ama en azından belli miktarda ağaç o aşağıya doğru şey olmuş. Tabii Karadeniz böyle. Karadeniz'de doğal felaketler olması doğaldır.
Normal.
Çünkü burada her yıl yağış alan bölgeler. Buralar e, Karadeniz, özellikle Doğu Karadeniz tabii daha böyle bizim buralara göre daha böyle e, yağışların yoğun olduğu. Dikkat et arkaya.
Tamam.
O yüzden buralarda artık zamanla iklimsel değişikliklerin de vermiş olduğu e, şeylerden dolayı, sıkıntılardan dolayı bunları yaşıyoruz.
Sıkıntılar.
Rabbim korusun hepimizi.
Aynen.
Benim diyeceklerim bu kadar. Zaten gördüğünüz gibi şöyle bir bakalım aşağıya doğru.
Gidelim mi de şu tarafa doğru?
Evet, gördüğünüz gibi buralar. Dikkatli ol. Bak suya basabilirsin korkma. Yavaş. Ayağını ıslatma. Gel taşa bak. Kayma ama dikkat et. Evet, zorlu şartlar altında çekim yapıyoruz.
Ve şöyle poz ver de ekleyeyim seni.
Gerçekten şu debinin hızına bak. Bu su adamı alır götürür. Çok hızlı gidiyor.
Götürür götürür.
Bak görüyorsunuz bak.
Ah.
Bak görüyorsunuz bak bak.
<laughs>
Şu hıza bak, şu hıza bak. Maşallah maşallah, ayağımızı korkma, koymaya korkuyoruz.
Aynen daha da hızlanıyor sanki.
Çok hızlı akıyor burası. Evet.
Şöyle mi gitsek?
Evet, gördüğünüz gibi taşlar buraya bayağı yığılmış. Gördüğünüz gibi bakın nasıl ufalanmış burası toprak. Bakın nasıl ufalanmış.
Aynen.
Gözümüzle gördük, şahit olduk. Bakın ne kadar değişmiş buraların yapısı. Taşlara dikkat et ama kaydır.
Tamam.
Bakın o görüyorsunuz ağaçları, bakın arkadaşlar. Yakından göster falan. Kökü bakın, kökü. Çıkmış bak. Neredeyse devrim aşamasına gelmiş ağaç. Gel böyle yaklaşma çok.
Yaklaşmayalım mı diyorsun? Buralar tahta olmuş hep.
Bak ağaçları görüyor musun? Bak köklerini göster. Bak bak bak. Bak gitmiş kökü. Ya resmen burada felaket olmuş bayağı.
Aynen.
Bak gel böyle. Kendimi Yüzüklerin Efendisi'ne zannettim. Böyle doğada olur ya.
<laughs> Dayı burada poz var bence bir tane.
Ay.
<laughs> Tamamdır dayı.
Şu taş kayıyor bak ha, haberin olsun.
Kocaman. Dayı zirvede böyle bir tane köy var, oraya gidilir aslında değil mi?
Evet. Bak ormana gel, baksana şimdi gel.
Çok girmesek mi?
Gördüğün gibi buralar böyle. Çıkalım gel. Buralar tehlikeli olabilir. Taşlar çok.
Taşına gideceğiz. De burada ayı var değil mi?
Ayılar ormanda tabii. Onlar e, yuvalarındadır ama tabii aç kaldıkları zaman ya da susadıkları zaman aşağılara inebilirler onlar.
Aynen. Karşıya geçecek miyiz?
Buradan geçiş var mı oraya?
Bilmem ki.
Ağaç ayaklarımızı çıkarmamız lazım, çoraplarımızı çıkarabilir misin?
Sıkıntı yok benim için.
Gel o zaman.
Şortluyum ben zaten. Ah.
Etrafı iyi bakalım bakalım burada.
İyi yoklamak lazım etraf.
Artık geçiş alanı olsun şuraya bakma. Buradan şöyle gidelim, oradan
Aha.
Ben bir kendim deneme yapayım mı?
Sen bir deneme yap dayı. Görüyorsunuz kocaman. Ay ay ay. Arkadaşlar dayım şu an riskli bir şey deneyecek. Karşıya atlayabilir mi sizce?
Ayarım da sonra. Orada öyle oluyor.
Aman dayı dikkat et.
Sıkıntı yok dayı, atla atla. Sıkıntı yok dayı. <laughs> Bravo dayı. Şimdi karşıya. Çok hızlı görüyorsunuz, çok hızlı. Dayım enerji topluyor arkadaşlar şu an. Dayı karşıya atabilirsin. Dayı ayakkabını at. Tamam, orada duruyor. Ayakkabının değeri de burada arkadaşlar. Çorapları cebine koy. Etrafa ben göz atıyorum.
Ayakkabıları al.
Tamam. Evet arkadaşlar, dayım gidiyor. Evet. Dayı ben geleceğim.
Ayakkabıları al.
Ayakkabılarımı çıkartayım.
Sopayı alman lazım.
Sopayı yolla dayı. Sopayı at.
Sopayı sopayı al.
Bakalım başarabilecek miyiz?
Kamerayı kapatman lazım kamerayı. Kapat, geçemez.
Dayı sana versem.
Dur. Dondur, dondur, dondur. Kamerayı dondurman lazım.
Dayı ayakkabını atayım mı sana?
Gel, düş arkaya.
Ayakkabını atayım mı?
At, at, kalsın orada. Kalsın.
Şuraya atayım.
Kalsın, kalsın.
Tamam. Dayı. Telefon su geçirmez.
Tamam, sen şey yapma. Suya kapılır gider telefonla.
Evet arkadaşlar. Ben geçeceğim şimdi. Bismillah diyoruz. Bakalım geçebilecek miyiz? Evet.
Ama dikkatli gel bak. Telefonu sağa sola koyman lazım. Kayar, kayar. Dikkatli ol. Kalka. Dur önüne bak. Telefonu cebine koy.
Sıkıntı yok.
Bak dedi, kayıyor bekle. Gel.
<laughs>
Denge sağlaman lazım. Dikkatli ol. Çok dikkatli olman lazım. Bak dur, dur bekle.
Tamam dayı.
Dur.
Taş yollasan. Ne telefon alabilir misin?
Dur, dur. Bekle.
Oo. Dayı dikkatli ol. <laughs>
Ayağı şey gelirse korkuyor.
Dayı alabilir misin?
Dur geldim dur.
Ah. Videoda dayı dikkatli ol. Çek. Gel çek beni gel. Dayı geriye geç ben.
Dur dur.
Dayı geriye çıkabilir misin?
Güzel dur.
Ah, geldik arkadaşlar.
Su soğuk değil mi?
Güzel.
Su burada çok hızlanıyor. Bak buralarda çok hızlanıyor.
Aynen. Dayı bitirelim mi burada?
Bitirelim.
Diyeceklerin var mı dayı?
Arkadaşlar gerçekten kolay gibi görünüyor ama yani ayağınızı bastığınız her, her şey gerçekten sıkıntı olabilir. Yani ayağınızı kanatabilir, sivri bir taşa denk gelebilir.
Aynen.
O yüzden dikkatli geçmeniz gerekiyor buralarda. Ayağınız çıplak. O yüzden e, bugünlük bu kadar arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Herkese hayırlı bayramlar, geç bayram mübarek olsun diyorum herkese. Şu an.